Herkese selam arkadaşlar. Bugün açılışı ben yapıyorum. Neden? Çünkü Lina Zeynep'e çıldıracağı bir mağazaya getireceğim. Şu an onun bile haberi yok diyebilirim. Şimdi Lina Zeynep, gel bakalım, bir şey söyleyeceğim sana. Sizinle beraber yalnız değil. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada bir mağaza var, biliyor musun? Senin çıldıracağın bir mağaza.
Ne mağazası?
Ne mağazası biliyor musun? Söyleyeyim mi? Hı?
Söyle, ben merak ediyorum.
<laughs> Meraktan çatlayacak. Şimdi burada ne mağazası var biliyor musun? Kore ürünlerini satan bir mağaza var.
Gerçekten.
Evet. Bakın şimdi göstereceğim size de arkadaşlar şurası.
Anne.
Hadi bakalım gel. Çıldıracak harika ürünler var. Lina Zeynep. Hangi tarafa gitsek, hangi tarafa baksak burada. Bu arada hem giyim üzerine var hem kırtasiye. Şuna bak, kayboldu bile. <laughs> Neler varmış. Ay şunların tatlılığına bakar mısınız ama? Tam Lina'ya göre. Lina'nın çıldırabileceği bir mağaza. Bak. Ay çok tatlı değiller mi? Şunlara bak. Bu ne? Deri. Şöyle. Çok tatlı. Çıldıracak. Lina sen bunun içine baktın mı? Gel bak. Bak.
Neymiş bu?
Bak. Görüyor musun?
Çok güzel.
Çok güzel, evet. Lina neye bakacağını şaşırdı.
Anne.
Bunlar neymiş? Not defteri bence bunlar.
Bundan da istiyorum.
Ama çok tatlı.
Bundan.
Hangi birine bakacak?
Ben her şeyi alacağım.
Tamam, sen burada takıldın. Ben şöyle, sen bakarken ben de şöyle bir gezdireyim, olur mu? Bak şunlar da bant Lina, Kore bantları. Senin şeyin var ya hani, günlüğün. Ona kullanabilirsin. Evet. Şunlardan bir tane seçebilirsin. Bu nasıl bir şeymiş? Bunu da anlamadım arkadaşlar. Hep üzerlerinde Korece yazıyor. Şöyle tokaları yine var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Başka neler varmış? Şurada da kırtasiye kalemleri. Şu sevimli tokalara bakar mısınız renklerine? <laughs> Lina yerinde duramıyor. Kore tarzı deyince de Lina Zeynep. Şunlar neymiş? Çantalar. Bak, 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 bak şu peluş yastıklara bak. Şöyle uzaktan göstersem daha iyi olacak sanırım.
Ben
Linoş çıldırdı, kaybolacak işin içine. Efendim?
buranın sahibiyim.
<laughs> Ben buranın sahibi olmak istiyorum diyor. Hadi bakalım inşallah. <laughs> Bakalım başka neler varmış. Şurada minik çantalar. Bunların Lina Zeynep'in çok ilgisini çekeceğini düşünmüyorum ama bunlar da benim ilgi alanım.
Bence güzel. Lina bir bak bakalım. Nasıl sence bu? Benim için.
Güzel.
<laughs> Güzel.
Böyle tutacağım.
<laughs> Evet.
Aa, bak. Ben de bu var.
Aa, evet ondan var da şey bakıyorum aslında. Allah düşürdük. İyi mi? Tekrar yerine asalım.
Ne düşünüyorsun?
Şimdi aa bak şunlar var ya. Bak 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 bak. Şunların beyazları olsaymış.
Evet.
Bunlar çok moda.
Hayır, kotlarla uyumlu da yapabilirim.
Öyle mi? Bak bunlar güzelmiş. Bunlardan alalım. Ne dersin? Bak mavisi var.
Tamam.
He? Alalım mı?
Olur.
Tamam. Şunu alalım ama o biraz sanki şeyi bozulmuş gibi.
Tamam.
Heh, al şunu. Şunu alalım. Devam edelim biz gezmeye. Böyle, burada da takı saklama kutuları var. Bunlar da çok kullanışlı oluyor. Özellikle seyahatlere falan gittiğinizde. Bence gayet güzel. Burada da peluşlara bakar mısınız Linoş? <laughs> Ay tamam peluş tam bunlar.
Bu ne?
Efendim?
<laughs>
Ay takamadım. İyi mi? Heh. Şimdi oldu. Efendim?
Anne bundan koyalım mı?
Bakayım. Ay ama o şey. Banyo için. Banyo paspası onlar.
Allah ben koyalım.
<laughs> O zaman banyoya koyalım diyor. Kıyabilir misin bunu banyoya koymaya? Hı? Çok tatlı değiller mi? Allah. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Heh. Hemen bırakırım. Hep nereye bakacağını şaşırdı bu arada. Bakar mısınız? Bir o tarafa koşturuyor, bir bu tarafa koşturuyor. Bunlar da lip balmmış.
Hayır, yapalım.
Lina bu nasıl bir lip balmdır böyle?
Ben bundan alırım.
Efendim?
Ben bundan alırım.
Bundan alır mısın? <laughs> Alırsın. Sen her şeyi alırım diyorsun. Evet bundan da bundan da bundan da lütfen. Bakalım şurada zaten bunlar her yerde var. Ama burada değişikleri de var. Bakar mısın Lina?
Bir dakika. Aa, çok tatlı.
Değil mi? Bak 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 şuna bak. Çok güzel değil mi? Her gördüğümüz bir...
2025'e girdiğimiz için böyle biraz yılbaşıyla ilgili.
Öyle mi yapalım? Yılbaşı temalı mı olsun? Ha?
Evet. Ben bir yandan uzaktan bakınca bir şey zannettim.
Tamam. Bak Lina. Bak şunu taksana be. Şunu taksana be. Ay çok güzel oldu. Şöyle de takabilirsin. Bakayım. Oo, harika. Bakın şurada yine değişik değişik şeyler var. Şu kupanın tatlılığına bakar mısınız? Bunlar nedir böyle? Ha? Çok haklısınız ama gerçekten. Burada sıcak su torbaları var sanıyorum ki. Evet. Ay Lina. Çok güzeller bunlar. Allah'ım.
Ben bundan içerim.
Efendim? Evet çok güzeller ya.
Şurada yine. Efendim, ne buldun?
Çabuk gel.
Eyvah. Ne?
Çubuk tatlı.
Çubuk. Çubuklarım var ama anneciğim zaten.
Ama şunlar çok tatlı.
Ha, bunlar çok farklı, evet.
Ben şu
Şöyle göstereyim yakında.
tavşanlısını alacağım ben.
Efendim? Bundan mı? 2 tane mi kalmış? Ha, şöyle. Bak şunlar da varmış. Üçlü galiba. Onlar sade ama. Daha sade.
Yok, benim ilk defa benim bir sürü çubuğum var ama böyle bir şey.
Böylesi yok. İyi hadi bakalım. Gel. Hoşçum bak.
Ben bunu alacağım. Ben bunu
<laughs> Efendim? Köpüşlü mü alacaksın?
alacağım. Evet.
Ay bu çok güzelmiş. Tamam bunu da alalım. Bir sepet yok mudur acaba ya? Sepet olsaymış aslında.
Anne sen bak.
Burada çantalar <laughs> sen bak diyor ya.
Sen git.
Efendim?
Sen git. Ben böyle bakacağım.
Şöyle çantalar da varmış bu şekilde.
Ama Temu'dan sipariş vermeyi.
Bakalım. Burada da yine kalemler var. Farklı değişik peçeteler. Onun haricinde şu tarafta bunun detayını gösterecektim ama bak şurada görüyor musun Lina?
Onun içeriğini bilmiyorum.
Bu evet kapalı olduğu için göremiyoruz ama efendim bakayım bunu mu?
Ben bunu alacağım.
Bunun içini gösterdim mi?
Evet, gösterdim.
Efendim?
Gösterdim.
Şu bak şu da çok tatlı ama sadece dış kabı hani içinde evet ona benzer bir model vardı.
Bende var zaten.
Burada da yine defterler var. Bez çantalar var. Bu da çöp kovaları.
Ben bunu alacağım.
Efendim?
Bunu alacağım.
Neymiş o?
Yaşıyorsun var. <laughs>
Yaşıyorsun bu hayatı. Not defteri mi? Aç bakayım bir içeriği nasılmış? Yaşıyorsun bu hayatı.
Anne ben bundan alacağım.
Ama içi bak gördün mü içini bilmiyorum ama düz. İçi şu şekilde.
Tamam, güzel olsun.
İyi hadi bakalım. Bakın ne buldum. Şurada da neler varmış. Teddy. Bak bak efendim.
Ben şöyle bir dosya buldum.
Şuraya. Dosya mı buldun? Şuraya bırak istersen en son bakarız yine, tamam mı? Beğendiklerini şuraya bırak.
Bir dakika. Hop.
Hop güm.
<laughs> Ben
Heh. Bakar mısınız şuraya? Efendim?
kurabiye.
Kurabiyeden mi istiyorsun? <laughs> Şuna bak. Gel bakalım bir de ne varmış.
Bakar mısın?
Şurada bak tedili cüzdan da var aslında. Linoş. Şöyle de var. İster misin? Ama senin yaşına göre değil. Şöyle pembesi var.
Yok hayır. Bu ne?
İstersen. Efendim?
Bu ne?
O şey anneciğim.
Ne?
<laughs> Şuna bakar mısınız?
<laughs>
Bu aralar meşhur değil mi?
A pati pati, A pati pati, A pati.
Bak bir de burada ne varmış? Uyku bantları. Hem de şey jelli. Bunlar yorgun gözler için dinlendirici ayak maskeleri.
Alayım mı ben bundan?
Sen mi? Ama bunlar sana göre değil anneciğim.
Evet.
Bak şöyle karpuzlusu falan da var. Bunlar büyükler için. Şurada da ayak maskeleri varmış.
Evet.
Şurada başka bakalım neler varmış neler.
İstemem ben. <laughs>
Efendim? Gel bakalım.
Anne.
Efendim.
Bana bakar mısın? Gel.
Hı? Nereye götürüyor? Nereye çağırıyor yine? Ne istiyor? Bak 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 bak. Anneciğim. <laughs> Ya. Efendim? Hı? Evet. Bu arada Linoş'umun kombinini puanlayın arkadaşlar. Puanlayın. Kombinimiz nasıl?
Ben varım.
<laughs> Çok güzelsin. Her zamanki gibi çok güzelsin aşkım. Hadi gel bakalım devam edelim. Mağazanın geri kalan kısmında neler varmış? Şöyle büyükler için yine bir alan ayrılmış. Şurada pijama takımları var. Yine yılbaşı için donatılmış. Gayet güzel bence. Şuradan şöyle gösterelim. Bence gayet güzel bir mağaza. Ben nasıl olur onu burayı yeni keşfederim ve o kadar da bu AVM'ye geliyorduk. Ama bence bu mağaza yeni açıldı burada. Öyle düşünüyorum ben. Hadi bakalım. O zaman videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır gel.
<laughs> O zaman ne yapalım? Sağ mı sol mu yapalım? Olur mu?
Olur.
Ha? Tamam. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız ama biliyor musun Lina Zeynep? Şimdi bu sepete attığın ürünlerinden sağ mı sol mu yapacağım? Hangisini seçersen onu alacağız. Tamam mı? Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Dön bakayım bana. Dön bakayım, ne olmuşsun sen? <laughs> Biliyor musun ne olduğunu? <laughs> Bilmiyorsun. Dön arkanı şimdi. Göstereceğim arkadaşlar. Şu ikisinden birini sepete atmıştı. Bakalım sağ mı sol mu Lina? Sol. Aç bakalım, dön. Oo, cüzdanını. Bunu bırakıyoruz o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir konuda kararsız kaldık. Şu ikisinin arasında çok kararsızız. Pembesi mi? Şöyle yakından göstereyim. Yoksa sizce moru mu olmalı? Yorumlara yazın mutlaka, bakalım hangisini alalım. <laughs> Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Şimdi umarım keyifle izlemişsinizdir sizler de.
Evet. Evet.
Videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Like tuşuna basmayı unutmayın.
zile basmayı, sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs>